Bugün sizlerle beraber Özay Göçer kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Toplamda 16. arenaya ulaştık arkadaşlar. Mezarlık destesi oynuyorum. İsterseniz klana gelebilirsiniz. Klanımızın adı Türk Gücü Klanı. Şimdi de bir maça girelim. Gerçi normal maç açmayacağım çünkü internetim pek iyi değil. Joseph diye bir adam geldi. Mega Şövalye ile iyiymiş. Bol şans diyelim. Yeni figürümüzü atalım. Şimdi mezarlık oynuyoruz arkadaşlar. Her şey 11. seviye. Şuradan tazı gönderdi. Hemen çevirelim buz büyücüsünü. Mezar taşı koyalım sol tarafa. Buz büyücüsünü de şuradan atalım. Yavru ejderi de buradan atalım ki vurmasın. Balon attı arkadaşlar. Kasırgayı kullanacağım ve hepsini kuleye çekmeye çalışacağım. Çünkü bunlar biraz sıkıntı edecek bize. Boşluk attı. İyi de oldu bizim için. Biraz sıkıntı yiyeceğiz. Balon vurmasa sıkıntı bayağı büyük arkadaşlar. Hasar aldık. Artık bu kadar hasarı göz yumacağız. Teşekkürler diyelim. Bravo dedi. Hemen baba varimizi atalım ki buz kartlarımız daha da açılsın. Arkadan şövalye gönderelim ve yavaştan atak yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hem de yavru ejderimizi çıkaralım. Lavtasını yine gönderdi. Bence saldırmak için süper zaman. Mezarlık atalım arkadaşlar. Kasırgam elimde, eğer bir şeyler tutarlarsa hemen zehir atıyorum. O kuleyi almam gerekiyor. İyi de bir şey vurduk. Hemen yavru ejder atalım. O kuleyi aldık arkadaşlar. Başardık. Bravo diyelim. Mezar taşını atalım ki balon vurmasın kulemize. Ama o kuleyi kaybettik gibi gözüküyor. Ondan biraz sıkıntı yiyeceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle kasırgayla biraz toplayalım. Buz büyücüsünü arkadan gönderelim. İkinci saldırımıza hazırlanalım arkadaşlar. 3 taca gitmeye çalışalım. Şövalye atalım. Yavru ejderimizi atalım. Ve mezarlığımızı yapıştıralım. Aynı şekilde buradan zehirimizi basalım arkadaşlar. Korumalar attı. Korumalar bizim için sıkıntı olacak arkadaşlar. Tüm gücümüzle saldırmamız gerekecektir. Eğer şimdi alırız yoksa şimdi yeniliriz diye düşünüyorum. Çünkü sol tarafı tutamayacağım. Mezarlığı tekrardan atalım.
Çünkü eğer mezarlığı tutamazsa çok sıkıntı yaşayacak. Şöyle kasırgayla çekelim. Evet arkadaşlar, güzel oyundu. Yenildik. Teşekkürler diyelim. Zaten Tazı'ya karşı yapabileceğimiz pek şey değildi. Anti bir tane art desteğiydi. Ondan dolayı sıkıntı oldu. Hemen diğer maçımıza geçelim. Hatta öncelikle buradan altın alalım. 3600 tane altın geldi. Buradan da 19 saat 53 dakika sonra da yeni kahramanımız açılacak. Yeni bir farklı eser oynayalım isterseniz. Hepsi 11 seviye olduğu için kartların farklı deste aldım. Tabii ki de bu 11 seviye olmasaydı ikinci seviye havai fişekçi ile oynayacaktım. Fişekçi ile. Yavru ejder oynuyor. Büyük ihtimal mezarlık oynayabilir. Kıvılcımı gönderelim arkadan. Tomruk da atalım. Çok vurmasın. Kıvılcım onları halleder arkadaşlar. Fişekçi gönderelim. Bir de elektro ejder atalım ki sıkıntı olmasın. Güzel. Kıvılcımı yaşatmaya çalışalım. Bir tane vurarsa güzel olur Kıvılcım. Şimdi Mega'ya atmanın zamanı geldi diyorum. Çünkü iksiri kalmadı. İksir az. Mega'yı nasıl tutacak hiçbir fikrim yok açıkçası. Valkür'le az bir dayanamaz. Evet. Tuttu arkadaşlar. Güzel bir tomruk oldu orada. Yanlış sembolü gönderdim. <clears throat> Şimdi fişekçiyi atalım arkadan. Çok güzel. Şimdi kıvılcım atalım. Çünkü alev topunu çıkardı. Elektro ejderi de gönderelim ki kıvılcımı koruyalım. Büyük ihtimal savunamayabilir. Valkyrie atar büyük ihtimal. Valkyrie atabilir. Biraz geç attık okları.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Fişekçiyi arkadan atacağım. Kıvılcımı arkadan atacağım. Mega'yı bekleyeceğim. Alev topunu yine yanlış attı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Mega'ya atalım. Aynı şekilde elektro şey atalım. Pekka'yı da atalım. Havai fişekçiyi arkadan atalım arkadaşlar. Valkyrie'yi görmezden geleceğim. Şöyle bakalım bir. Oklar atalım ki oradan ellerinden çıksın. Bir tane daha Mega'ya atacağım. Kıvılcım bekliyorum. Belki Mega vurar orada. Elit barbarlar atalım son kez. Evet arkadaşlar, yenildik. Sağlık olsun. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu desteleri gerçekten kullanabilirsiniz isterseniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bana destek verirsiniz. Ve diğer arenalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.